Merhaba arkadaşlar, bugün Angry Neighbor gerçek hayat çekiyoruz. Hadi o zaman oyunumuza başlayalım. Ay, depremde dışarıda bekledim. Şimdi komşunun sırrını çözeceğim. Bu arada gerçek hayat oynuyoruz. Hadi başlayalım. Oh be, şu komşunun sırrını aylardır çözemiyorum. Bugün en büyük gün olabilir. Bugün çünkü hiç işim yok. Komşunun sırrını çözmekle uğraşacağım. Evine de tahta çakmış. Ne psikopat bir adam ya. Sanki evine giremeyeceğiz. Şuraya birkaç tane kutu koyarım. Sandalyemle kırarım orayı. Girerim. Beyinsiz. Tahta çakmış bir de. Tahtayı çaksam bile ben tahtalarını elimi uzatıp kapıyı açabilirim. O kadar da beyinsiz değilim.
Los Angeles, where
Yok abi, hiç televizyon keyfimde de değilim. Defol. Neyse, bir kendi evime gidip bir uyuyayım da hiç yemek yapacak halim yok. Şu sandalyeyi, eşyaları taşısam mı içeri? Heh, ben son eşya kaldı. Ana! Benim evimin camını da kırdı. Ya da belki de ben eşya yerleştirirken yanlışlıkla kırdım. Ee, tamam, eşyaları yerleştirdik. Kapıyı da kapatalım. Bu komşunun hırsız olduğu da söyleniliyordu. Evime gelir gizli tahtalarını söküp. Neyse, ben bir uyuyayım en iyisi. Şimdiki şuradan bir sandalye alayım. Komşunun. Ya da yok ya. Çöp kutularını alayım. Şu posta kutuma da bakayım, bir şey var mı? Hiçbir şey yok posta kutumda. Ne posta gönderen var ne bir şey. Hiç posta göndermiyorlar. Ama böyle kapı açıp kapatabilirim. Şöyle bir bakayım ya. Herhalde bu yeni yapıldı. Neyse. Hadi gidelim. Şimdi bunun çöpleri de hep pis kokuyordur. Kirli kirli şeyler atıyor ama.
rain in just a few hours, and it accumulated in a floodplain so rapidly that scores of
Neyse. Şimdi bu televizyon izliyor da ben şuraya bir kırayım. Aa, sen kimsin? He, ben seni bir yerde hatırladım. Sen benim baş belamsın değil mi? Oo. Komşu bir sakin ol ya. Kapıyı niye parçalıyorsun? Sana ne? Parasını ben veriyorum. Zaten çok zenginim. Öyle zenginsin menginsin. Ben anlamam. Ha. Aferin aferin, her kapıyı kırıyorsun. Tabii kırarım. Benim de kapı kırma hakkım var. Şöyle seni biraz iteyim ben kapıya. Duvara yapıştırırım seni komşu bak. Ben güçlüyümdür. Of.
Gel buraya. Bırak sandalyemi, alma. Alırım abi ya. Sen kötü bir komşusun. Senden izin almayacağım. Kır kaç, kır kaç. Çekil, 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 çekil lan. Defol gerizekalı. Öf, al şunu. Hop, kaç, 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 kaç. Araba gelmesin de sonra eziyor beni araba. Bir keresinde çarpmıştı. Aa, yine geliyor. Hala geliyor. Hızlan, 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 hızlan. Hızlan, hızlan, hızlan. Hızlan, çekil, defol abi, sen ne yapıyorsun? Ne ediyorsun beni? Ellerim çalışmıyor ki seni yakalayayım. Pezevenk, çekil önümden. Çekil, çekil, kaç, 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 kaç. Gir, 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 gir. Çık, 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 çık şuradan, çık şuradan. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Aç şunu, aç şunu, aç şunu, aç şunu. Kır şu camı geri zekalı. Kır, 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 kır geri zekalı sandalye. Aa! Aa! Çekil, çekil, çekil. Aç şu kapıyı. Kaç, kaç, kaç. Kaç, kaç, kaç. Kaç, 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 kaç. Çekil, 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 çekil önümden. Ne itiyorsun beni? Aa, evime girme diye seni itiyorum işte. Haksız mıyım? Benim evime izinsiz giremezsin ya. Kır, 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 kır. Oha. Ne takip etti beni ya? Oh, böyle giderse biz bunun sırrını çözemeyiz. Hayır, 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 hayır. Ya yine fark ediyor beni. Her zaman fark ediyor bu beni. Çekil, gir şurada içeri gir. Aa, arkamdan gelmiş. Garaj kapısını aç. Acil, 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 acil. Kaç, kaç, çekil. Gir şuradan. İçeri, içeri, içeri. Dışarı, dışarı. Daha arkamdan geliyor ya. Bayağı da hızlı. Aa, ben hızlıyım. Kimse bana yavaş diyemez. Oy, gelmiş. Kaç, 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 kaç. Cam kır, cam kır, kaç. Lan şuradan bir cam kıramıyor musun? Çekil, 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 çekil önümden. Abi cam kıramıyorum ya. Hop hop, geldi, geldi, geldi. Kaç, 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 kaç. Kaç şuradan. Ha, dur. Yukarıda mı?
Vay, çekil. Çekil önümden. Kır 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 kır. Kır kır kır. Ha, gel buraya. Ha. Ne oldu, gelemiyor mu? Gitti. Ne çabuk ya. Aa, buraya gel. Gel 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 gel. Hiçbir şey yapmayacağım. Gel gel gel. Bak bir şey diyeceğim. Seninle bir anlaşmam olacak. Gel gel. Gel, bir şey yapmayacağım. Anlaşacağız. Seninle anlaşacağımı var ya. Seninle anlaşacağıma giderim ölürüm daha iyi lan. Ah, gel buraya, sana benim para vereceğim. Beni rahat bırak. Yeter ki beni rahat bırak ama sana para vereceğim bin beş yüz dolar. Oo, bir de dolar he. Sen ne zengin çıktın lan. Gel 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 para vereceğim, gel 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 gel. Gel buraya. Oğlum bana öyle gel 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 gel, hayırdır? Lan bu buraya uymuyor. Çekil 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 önümden, defol. Gel buraya, gel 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 gel, para vereceğim. Sen beni parayla satamazsın, tamam mı? Paranı yemezler abi. Senin pis kokulu paranı ben ne yapayım? Sök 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 şunları, sök geri zekalı. Sök. Söktük mü? Dur. Dur, çekil çekil bir önümden. Sökmüşüz. Sökememişiz. Bu anahtarı da kullanayım şuraya. Kullan kullan kullan. Çabuk kullan. O kapıyı kırdı, kapıyı kırdı. Çekil çekil lan, çekil abi, çekil. Şunu al. Benim acil evdeki gizli kapımı açmam lazım benim. Acil acil acil. Acil acil. Acil acil acil, gir şurada içeri hemen. Lan yeter, bırak peşimi ya. Böyle gidersek biz sır mır çözemeyiz. Sök şunu, sök şunu. Aptal olma. Şimdi bu pezevenkin uyumaya gitmesini bekleyeceğim. Ah. Ay, yanlışlıkla cam kırdım. Neyse ya, yapacak bir şey yok artık.
Bekliyor orada. Gel buraya, gel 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 gel. Gel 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 gel. Hiçbir şey yapmayacağım, gel. Gelmeyeceğim. Bak kürk de mi yok? Çekil. Aa, seni hiç rahat bırakmayacağım, tamam mı? Evine de geleceğim senin gece. Ben evime kilitliyorum canım, kusura bakma. Ha, sen buraya gelemezsin. Ben sarı anahtarı alayım da. Sen gör gününü. Senin sırrını çözdükten sonra işim bitecek. Tamam tamam tamam. Aa! Kaç. Görmedi beni. Şimdi gelsin lan artık. Kapısını açtık. Arkadaşlar komşunun sırrını çözdük bu arada. Haberiniz olsun arkadaşlar. Hadi devam edelim. Aa, benim kapımı sen nasıl açarsın? Bununla kalmayacağım. Seni öldüreceğim. Ha, sen mi beni öldüreceksin? Ay kıyamam ya. Ha ne yapıyorsun? Atla, atlayamıyoruz. Ne yapıyorsun sen? Yerlerini kırdım. Kötü mü yani? Oo, ne yaptın sen? Oo. Burayı da yok edeceğim lan. Burayı da yok edeceğim. Yok ediyorum. Gitti. Ve arabam gitti. Bununla kalmayacağım. Seninle görüşeceğiz. Yok yok, bence görüşmeye hiç gerek yok. Ben şöyle gideyim de.
Lan gel buraya, gel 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 gel. Vah. Çocuk sen benim merdivenimden ne istedin? Her şeyini yok ettim. Komşu senin her şeyini yok ettim. Bir tek üst katlar kaldı. Hatta ben şöyle şurayı da yok edeyim de. Of arkadaşlar ne sıktı bu komşu beni ya. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Like atın, abone olun. Tekrardan görüşmek üzere.